İyi seyirler sayın seyirciler. Ne oldu bize ya? Ay uyandık. Uyandık aşkım. Ne yapıyorsun? İyi misin aşkım? Ay. Ay hadi gel bakalım birazcık. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sonra birazcık televizyon izleyip sonra birazcık da resim yaparız, tamam mı? Tamam. Hadi, hadi gel bakalım. Ah ben niye geldik şimdi şaşırdım. Hadi, hadi gel. Hadi gel aşkım. Hadi tamam hadi. Hadi gel aşkım. Hadi, hadi gel. Hadi sen de sabunu, sen de sabunu. Bakmaz. Benim aşkım. Hmm. Oh bak temiz canım. E teşekkürler suyu açtın. Teşekkürler suyu açtın. Teşekkürler suyu açtın için. Teşekkürler suyu açtın. Teşekkürler suyu açtığın için.
Ya.
Bol, bol sabunla yıkayalım ki mikroplar gitsin. Evet.
Ya bunu su doksana.
Evet tamam.
Hı.
Ya ama el, e, bak elimizi yıkayalım işte bak yüzümüzü de yıkayacağız. Dur dur yüzümüzü de yıkayacağız hadi. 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 Hadi.
Hı.
Aferin.
Yıkadık.
Evet yıkadık.
Bunu da kapatalım.
E şimdi hadi bakalım gidelim. Dur balonda su doldurayım aşkım. Şimdi hadi gidelim. Hadi ben gidiyorum, sen de gelirsin, tamam mı?
Hı.
Tamam hadi.
Bunu da doldurayım.
Tamam hadi.
Hı.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Tamam geldim.
Evet.
Balomu gördüm. Anne turuncu balomu gördüm. Anne. Turuncu balomu gördüm. Geldim.
Gel gidelim. Hadi hadi gidelim. Hadi birazcık da televizyon izleyelim. Hadi.
Evet.
Hadi gel canım, hadi televizyon izleyelim.
Evet.
Evet. Evet.
Okuma açma.
Koko mu?
Evet.
Aa bak ben e, şey aa bak, e, aa bak son onu açık. Şimdi bak kardeşlerim açacak mı? E, şimdi bak kardeşlerim açacak mı? Şimdi kardeşlerim açacak mı? Tamam mı?
Tamam.
Evet tamam. Biliyor musun canım kardeşlerim ki Kadir yaşıyormuş. Akif Kadir saklıyormuş.
Evet.
Evet vallahi. Çok enteresan değil mi?
Bir de Kadir ölmüş.
Dur bak kardeşlerim Şengül öğreniyormuş ha. Dur şu otuz birinci.
Kadir ölmüş.
Değil mi? Evet. Aslında şey yok. Ama önce bak e, şey açacak mı kavgayı? Bak kardeşlerim yirmi, yirmi yedinci bölüm kavga.
Evet. Onu açalım.
Tamam hadi. Bak canım bak. Bak canım bak ben e, e, bak bir yere kadar gidip geliyorum tamam mı? Hadi.
Ömer.
Hey geldim canım. Hey. Hey.
Ömer.
Gel.
Evet,
Ya sen şu adamları tanıyor musun?
Hey. Aa bak ne ben
Ah, tanıyorum abi. Nakliyeci hırsızlar var ya. Aa bunlar.
Abi bak şimdi bak Kadir. Bak.
Evet. Evet.
Bak sonra işte bak Ömer'in işte bak bütün arkadaş işte bak Kadir'in işte bak Ömer'in işte bak bütün arkadaşları işte bak gelecek işte bak.
Onları söyleyeceğim.
İşte bak e, işte bak işte bak e, bak bütün e, bak e, bak bu adamların hepsini hepsini bak dövecektim.
Abi, sağda da misafirlerimiz var.
Hepsini bak dövecektim. Evet.
Bunları da
Of of.
Evet. Evet.
Yapma.
Aa böyle güzel. He.
Ömer abi. Eyvah, eyvah.
Vallahi şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum.
Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyorsun?
Vallahi.
Gelsin, hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz
Olursan çok sakat, mücadeleyle geçer hayatta son round. Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı isten hayallerin, hırsın, cesaretin, sabır selametimse intikam felaketimdir.
Yok aşkım gel şimdi sen, tamam mı?
Demek de vardı huzurum, ne vardı evde.
Tamam. Gel.
Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı ve gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim.
Çok güzel ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok güzel film.
Düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde puslu.
On numara beş yıldız gerçekten.
Bakmışım mesafeler uzun ve tozlu.
Evet.
Benimse yol yürür gider bir sen
Evet.
Aslında
Ne?
Şimdi bak aşkım, şimdi bak aşkım bak şarkı bitti. Şimdi ne yapalım? Şimdi bence en iyisi şey yapalım.
Bizim.
He?
Bizim.
E işte bak şimdi işte bak en iyisi çizim yapalım. Evet. İşte bak resim yapalım. Evet. Şimdi işte bak resim yapalım. Evet. Hadi, hadi bakalım gidelim.
Hadi.
Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Hmm.
Oğlum çok gel hadi. O telefon var ya Yağmur. Bak orada.
Geldi.
Evet tamam.
Kendim uyudum.
Canım hadi bak yapalım. Bak şimdi bak e, şey popitle çizim e, çizim oyunu oynayacağız değil mi? Şimdi bak bir tane, şimdi bak bir tane bak bana ver tamam mı?
Sen de sana vermiştim.
Hı. Yok yok. Yok. He he tamam tamam pardon pardon göremedim. He tamam bak bak. He tamam. Tamam tamam. Şimdi bak böyle yapsak böyle yapsak böyle yapsak. Şimdi bak bana bak kalem. Bana bak kalem yok mu ya? Nerede?
Tamam Hilmi amca. Haklısın. İyi günler.
Ama sen nereye kaçtın? Kaçak. Nereye kaçtın sen? He? Sen de uzandım ama uyudum. Orada uzanayım demiştim tamam. Orada geçmem orada. Bir zaman günde kalkmışım. Hele gel.
Olmadı ki.
Ha. Evet.
Hmm.
Hı. Bak bana iki dakika verir misin aşkım? Bak bak sen. Bak canım bak iki dakika bak bana. <laughs> Bak şimdi bak işte e, işte bak böyle işte bak bak işte bak yapıyorum.
Kelebek mi? Dur kelebek.
Ha?
Kelebek.
Bir de bak kalem bak bir de bak iyi olmuş.
Ne söyleyecek? Onlara gelsin.
Çok güzel oldu bak aşkım. Çok güzel oldu bak aşkım.
Ben hiç demiyorum ceviz istersin istediğim Ben hiç demek istemiyorum ceviz gelsin.
Aa, çok güzel oldu.
Bizim bu şehir kalacak ve çekecek değil.
Çok güzel.
Hayır canım, o önemli değil. Nasıl önemli değil? Hayır, hayır. Öyle deme, hayır.
Şimdi bak canım, şimdi bak canım bu kadar resim yapmak yeter.
Küçük kardeş şehir büyükte
Şimdi de şey yapalım bence. Canım, canım.
daha aşağı kayıyorsun.
Canım gelir misin?
Yirmi kaç yıl olursun?
Canım. Yağmur. Yağmur. Tamam. Bak bu kadar resim yapmak yeter. Başka bir şey yapalım.
Ben de konuşacaktım onlara.
Bence şimdi en iyisi kitap okuyalım, evet.
Deftere yazabilirim.
Ay canım bak birisi geldi herhalde. Bir kapıya bakar mısın?
Yok yok durma durma.
Kim geldi diye.
Durma. Hadi al kendini sık bir dua et. Bir dua edeceğiz inşallah.
Hadi.
Eline sağlık, dökülmüşsün ya.
Hadi.
Afiyet olsun.
Hadi. Hadi. Hadi tamam.
Evet.
Hadi. Hadi. Hadi tamam.
Çok güzel olmuş be.
Hayır ya, hayır ya.
Akşama kadar arayacaklar beni.
Hayır.
Yok abi, gerek yok. Yengem pazardan bir şeyler almış. Onlar
Şaşkın bak ben resim yapmayacağım ya bak vazgeçtim ben birazcık işte bak şöyle kendime işte oturacağım bir şey, bir şey düşünüyorum. Acaba bugün yemek ne yapsak aşkım?
Çıkarız abi.
Şey canım bugün ye- Yağmur yemek ne yapsak bugün? Bugün yemek ne yapsak?
Sarma.
Evet ama önce yemeğini bitir hadi.
He sarma mı yapacağız yengecim he?
Sen seviyor musun sarmayı?
Yok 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 bak yok yok seviyorum seviyorum tabii ki de yok yok bak biliyorum yok yok ama şey işte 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 rol yiyeceğim işte bak diyorum işte bak işte bak ne yapayım işte bak diyorum işte bak işte tamam bak sen yok yok bak biliyorum sa- sarma yapacağım ama işte ben hep ona diyorum işte rol yiyeceğim yenge öyle öyle
Ülker'in yeri Türkiye'nin
Hadi Cengiz abiyle konuşacaksın.
öyle diyorum yenge öyle
Türkiye'nin en sevilen atıştırmalık markası seçildiysek,
Cengiz abiyle konuşacaksın.
evet konuş
yediden yetmişe
Arayıp konuşacaksın sonra.
he konuşacağım.
herkesi mutlu etmek için çalışıyorsak, lezzetlerimizle kalplere dokunabiliyorsak, her eve bol bol
Şaşkın ben bir yere kadar gidip geliyorum
Tamam
gülümseme
tamam mı aşkım?
ver konuş.
Ben bir yere kadar gidip geliyorum tamam mı aşkım?
getirebiliyorsak ne mutlu bize. Sevgimiz karşılıklı, kalpten kalbe teşekkürlerimiz.
Tamam.